Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi bir günlerden pazar. Saatlerimiz yirmi üç otuzu gösteriyor. Yarın on sekiz Ocak iki bin yirmi bir günlerden pazartesi, yeni haftaya başlıyoruz. Yeni haftada bütün arkadaşlarıma iş hayatında özellikle bol bereketli, bol kazançlı bir hafta dilerim ve hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta olur. Bunu en içten dileklerimle temenni ediyorum. Umarım yeni haftada hep birlikte şanslı kalemleri her gün buluruz sevgili yarışseverler. on sekiz Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi günü gündüz programı Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk güzel bir programla başlayacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak sekiz koşuluk programla tamamlanacak. Bursa at yarışları analizimizin ardından Şanlıurfa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Sevgili yarışseverler, sizlerin karşısına da olalı, evet sizlerin karşınıza çıkalı tam üç yıl oldu. dördüncü aydan on gün aldık, neredeyse sekiz gün aldık. İyi günümüz kötü günümüz oldu ama sizleri yalnız bırakmamaya gayret gösterdim. üç senedir YouTube'da sizlere ücretsiz olarak tahmin veriyorum. Tahminlerimi izleyemeyen arkadaşlarıma özel ücretli bir WhatsApp grubu kurdum. Tahminlerimi şablon şeklinde atıyorum. Sıralı olarak paylaşıyorum. Attığım şablon içerisinde küçük altılı ganyan, normal altılı ganyan ve geniş altılı ganyan analizim oluyor ve her gün bir tane de misli altılı ganyan analizimi paylaşıyorum. Tahminlerimi yazılı olarak sıralı şekilde almak isteyen arkadaşlarım ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isterlerse videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini benden başkası görmeyecek sevgili yarışseverler ya da okan güner t v at gmail nokta com adresimize, mail adresimize telefon numarası bilgilerinizi atabilirsiniz sevgili yarışseverler diyerek ben on sekiz Ocak iki bin yirmi bir Pazartesi Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Bursa'da sekiz koşuluk bir program mevcut. Altılı Ganyan programın üçüncü koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak. Handikap on dört yarışı altılı Ganyan ilk ayağı. Özellikle son yarışını çok beğendiğim bir safkan var. Sonlarda çok etkili geldiği yerde yarış bitti. Kötü yarışların ardından çok güzel bir yarış çıkaran on numaralı Takdirdar isimli safkandan bugün etkili bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Bugün birinci şanslı ismim olacak. Yine son güzel yarışıyla inatçı karakterini bariyer dibinden yaptığı ataklarla Verdiği liderliği tekrar alarak e, yarış kazanmasını bilen üç numaralı Hanım Sultan. Ahengin tayı yani Altaylı'mın torunu üç numaralı Hanım Sultan da bugün on numaralı Takdirdar'a ilk rakip olacak isimdir. Yine beş numaralı Çok Yakın, iki numaralı Kara Şövalye ve dört numaralı Badinan isimli safkanları bu koşuda sırasıyla değerlendiriyorum. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışta devam edecek. Burada da çok beğenimi kazanan bir isim oldu. Özellikle son yarışında tam toparlamaya başladığı anda, tam nefes yaptığı anda yarış bitti. Ama o anda Mahsun Demirbaş arkadaşımız safkanı tuttu. Yani safkanla geliyorum ama geç kaldım dermişçesine bir hava yarattı. Son Alp temsilcisi Araslı torunu dört numaralı Çakmaktaş'ı gerçekten çok beğenimi kazandı son yarışında. Aynı yarış tekrarlaması durumunda bugün rakiplerinden bir adım önde görünüyor. Yine beğenimi kazanan bir isim üç numaralı Balkan Ağası. Özellikle hayatının ilk yarışında güzel bir ikincilik elde eden bugün Halil Kaplan idaresinde piste çıkacak üç numaralı Balkan Ağası benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine beş numaralı Kırıbiram isimli safkan e, bu yarışta e, tuttuğum safkanlar içerisinde, yani burası dört üç beş şeklinde değerlendirilebilir ya da iki numaralı Al Serdil Gökhan Kocakaya faktörüyle değerlendirilebilir. Yine bir numaralı Albayır'da eli kulağında bir isim, ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir pedigriye sahip. Bu safkanda dikkat diyorum. Burayı dört üç beş iki ve bir şeklinde değerlendiriyorum. Ve altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışta devam edecek. Arkadaşlar burada yine son yarışında çok güzel bir beden dili sergileyen, son yarışında çok beğenimi kazanan bir safkan oldu. Bir numaralı Barlı Kefe. Bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak son yarışında olduğu gibi son yarışında bin üç yüz mesafe kumda bir otuz gibi bir derece üzerinde bitirdi. Bugün belki sert bir rakibi var. dört numaralı Emin Adam ardı ardına kısa vade yedi yarışlarda koştu. Ama gerek derece olarak gerek son yarışta koştuğu, gösterdiği performansla ben bir numara Barlı Kefe'yi ilk şanslı isim olarak tutuyorum. Yine dört numaralı Emin Adam da bugün kuponlarda bulunması gereken safkandır. Yine sekiz numaralı Zerafetli'den bugün çok etkili bir yarış bekliyorum. Sercan Tırpan idaresinde piste çıkacak sekiz numaralı Zerafetli de Bana göre bu koşuda etkili koşacaktır. Bugün bu safkana dikkat diyerek üçüncü şanslı isim olarak öneriyorum. Yine iki numaralı Çığ Rüzgarı da bu koşuda sürpriz şansına sahip safkandır diyerek altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin sekiz yüz mesafe kum pistte koşulacak kısa vade altı yarışıyla devam edecek. Ünlü aygır, ünlü Arap safkanı Serhan Bey adına düzenlenmiş yarış. Arkadaşlar özellikle kum pistte grup yarışlarda e, izlemeye alıştığımız bir safkan son yarışında sentetikte yarışın bittiği yerde çok iyi bir performans sergiledi. Özellikle sonlarda bastırıyordu ki yarış bitti. sekiz numaralı Selkut'tan bahsediyorum. Son koştuğu koşuda sentetik pistte o performansı beklemiyordum. Yakı, yakın bitti yarış. Yani yarış bitiriş derecesi iki yirmi iki seksen sekizdi. Selkut da iki yirmi üç on iki yaptı. O gün için Mustafa Çiçek arkadaşımız biniyordu. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde Arslan Bey'in torunu sekiz numaralı Selkut'un özellikle kaba kum performansını daha çok beğeniyorum ve bu rakiplerinden daha kaliteli, daha karakterli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Yarışsever arkadaşlarıma sekiz numaralı Selkut'u Gökhan Kocakaya idaresinde günün banko ismi olarak değerlendiriyorum ve altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışı dişlere mahsus yarışta devam edecek. Burada da özellikle son yarışında sonlarda yaptığı ataklarını çok beğendiğim, evet arkadaşlar, üç numaralı Angel Pearl. Bugün Alican İnci idaresinde e, piste çıkacak üç numaralı Angel Pearl isim safkanı ben birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine dört numaralı Aqua da Vida isimli safkan da bugün Yunus Emre Yüksel idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak. Bundan bir yarış önce Meydinden çıkarken yine Yunus Emre Yüksel idaresinde güzel bir performans sergilemişti. Bugün ikinci şansı vereceğiz dört numaralı Aqua da Vida isimli safkana. Yine bir numaralı Maden Dumanı ve beş numaralı Hellora isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve Altıgan'ın kapanış koşusuna geçiyorum. Altıgan'ın kapanış koşusundan sonra ufak altılı ganyan, geniş altılı ganyan ve normal altılı ganyan analizim olacak. E, aynı zamanda e, pardon arkadaşlar, altılı ganyanın son ayak analizimden sonra E, ufak altılı ganyan ve misli altılı ganyan analizim olacak. Dinlerseniz faydalı olacağını düşünüyorum diyerek altılı ganyanın kapanış koşusuna geçiyorum. dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin üç yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışı altılı ganyanın kapanış koşusunda öncelikle beğen-, beğendiğim bir safkan var. Beğenimi kazanan bir isim var. Bir numaralı Fair Max. Özellikle son yarışlarında eli kulağında bir isim. Son koştuğu şartlı üç yarışta, uzun mesafeli yarışta ben bana göre çok etkili bir performans sergiledi. Kısada daha çok beğendiğim bir numaralı Fair Max'i bugün Fırat Arslan idaresinde birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine Gökhan Kocakaya idaresinde özellikle Gökhan Kocakaya ile bütünleşen bir isim beş numaralı Bennetto isimli safkan. Yine son koştuğu şartlı dört yarışta güzel bir ikincilik elde etti Gökhan Kocakaya idaresinde. Bugün ikinci şanslı isim olarak düşünülmeli. Yine bir sene aradan sonra koştuğu yarışta etkili olan, etkili bir üçüncülük elde eden kaliteli safkan altı numaralı Büyük Ajiba bugün ilk üç safkan içerisinde değerlendirilmeli. Burası bu üç safkanın dışına, yani bir, beş, altının dışına çıkarsa sevgili yarışseverler yine sekiz numaralı Angry Bull ve pardon sekiz numaralı Kızgın Adam ve dokuz numaralı Angry Bull isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilmeli. Ve ufak altılı ganyan analizime geçeceğim. Ufak altılı ganyan analizime geçmeden evvel yine bütün arkadaşlarımı bilgilendirmek istiyorum. Ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Tahminlerimi yazılı olarak, sıralı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubum var. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak, destek vermek istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Grubumuz ücretlidir. Katılmak isteyen arkadaşlarım okan güner t v at gmail nokta com adresine telefon numarası bilgilerini mail olarak atabilirler ya da videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini atabilirler. Videonun altında bulunan yorumlar kısmına attığınız telefon bilgilerini benden başkası görmeyecektir sevgili yarışseverler diyerek ufak altılı ganyan analizime geçiyorum. Arkadaşlar ufak altılı ganyan analizim şu şekilde olacak. Altılı ganyan ilk ayağında on numaralı Takdirdar, üç numaralı Hanım Sultan, yine beş numaralı Çok Yakın, iki numaralı Kara Şövalye ve dört numaralı Badinan şeklinde yazacağım. Altıgan ikinci ayağında dört numaralı Çakmak Taşı, üç numaralı Balkan Ağası ve beş numaralı Kır Kribram isimli safkanları yazacağım. Hatta iki numaralı Al Serdil'i de yazalım. Buradan bir safkan çalmış oluruz. Altıgan üçüncü ayağında bir numaralı Barlı Kefe. Yine dört numaralı Emin Adam ve sekiz numaralı Zerafetli isimli safkanları yazacağım. Buradan da bir safkan çalmış olduk. Altıgan'ın dördüncü ayağında sekiz numaralı Selkut'un özellikle kum performansının bu rakiplerinden daha üstün olduğunu düşünüyorum. Burayı banko olarak öneriyorum. Altıgan'ın beşinci ayağında üç numaralı Angel Pearl, dört numaralı Aqua da Vida ve bir numaralı Maden Dumanı yazarak buradan da bir safkan çalmış olduk. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında bir numaralı Fairmax, beş numaralı Bennetto isimli safkanları burayı yeterli olarak görüyorum. Buradan da üç safkan çalmış olduk ve misli altılı ganyan analizim. Altı ganyan ilk ayağında on numaralı Takdirdar ve üç numaralı Hanım Sultan isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında dört numaralı Çakmaktaşı, üç numaralı Balkan Ağası isimli safkanlara yer vereceğim. Altıgan üçüncü ayağında bir numaralı Barlık Efe, dört numaralı Emin Adam ve sekiz numaralı Zerafetli isimli safkanlara yer vereceğim. Daha sonra sekiz numaralı Selkut bankomuz olacak. beşinci ayakta üç numaralı Angel Pearl yine bir başka bankomuz olacak. Ve son ayakta da programın kapanış koşusunda bir numaralı Fairmax, beş numaralı Bennetto ve altı numaralı Büyük Acıba isimli safkanların yanında bir de sekiz numaralı Kızgın Adam'ı bulunduracağım sevgili yarışseverler misli altılı ganyan analizimde. Ve yedili plase analizime geçeceğim. Yedili plaseler biliyorsunuz programın ikinci koşusuyla başlayacak. Evet, programın ikinci koşusunda ben özellikle bu rakiplerinden üstün olduğunu düşündüğüm bir isim, bir numaralı Denizli isimli safkanı banko isim olarak değerlendireceğim. Yedili plasemizin ikinci ayağında on numaralı Takdirdar, üç numaralı Hanım Sultan iki safkanla değerlendireceğim. Yedili plasemizin üçüncü ayağında dört numaralı Çakmaktaşı ve üç numaralı Balkan Ağası isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin dördüncü ayağında bir numaralı Barlık Efe, dört numaralı Emin Adam ve sekiz numaralı Zerafetli isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin beşinci ayağında sekiz numaralı Selkut bankomuz olacak. Yedili plasemizin altıncı ayağında üç numaralı Angel Pearl, dört numaralı Aqua da Vida ve bir numaralı Maden Dumanı diyorum. Ve yedili plasemizin son ayağında bir numaralı Fairmax ve beş numaralı Bennetto isimli safkanlara yer vereceğim. Yerimiz varsa sekiz numaralı Kızgın Adam isimli safkan da bu koşuda değerlendirebiliriz diyerek ben Programı kapatıyorum. Hepinize çok güzel bir hafta temenni ederim. Hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir hafta temenni ederim. Yeni günde her şey gönlünüzce olsun sevgili yarışseverler. Bunu en içten dileklerimle temenni eder. Hepinize hayırlı haftalar dilerim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.